Gideyim. Ben jacuzzi daha güzel. Sokarım Nether'ına da ya. Berbat bir yermiş. Gast gördüm, gast beni dövdü.
Lan oğlum iyice sinir etti bak bu fırıncı beni. Lan! Lan!
Hadi ben gidiyorum. Bay bay. Şimdi sen Nether'dan buraya kadar geldi. Lan ne oluyor ya? Nerede o? Niye bu kadar kötüleştim lan? Başıma bir şeyler oluyor lan Nether'a gidince. Ne vuruyor? Ne yaptım sana?
Kendine gel diye vuruyor. Başına bir şey olmuş ya.
Hayır ya. Nether'da hep kafayı yiyorum ben. Aslında böyle birisi değilim. Sen de biliyorsun artık. Neyse ben evime gideyim.
Evet, ne, ne de beni biraz bazen kafa yerim. Lan! <laughs> Arkana baksana.
Surprise motherfucker.
Allah.
<laughs> Sen savaş.
Dur ben öldürürüm zombiyi.
Ben eve gidiyorum, sen savaş.
Ne yapıyorsun? Ben kadar zombi pigmenlerle kaslarla savaştım. Oha. Bak vurma.
Ben kaçıyorum.
Vurma.
Ben evimde saklanıyorum ben korkan keçi.
Geber.
Aa, video devam ediyor şu anda.
Ya.
Neyse.
Hem, hem korku, hem korkak hem de zeki değil arkadaş.
Aa,
Ben hem cesur hem ze hem zekiyim.
neyse. Yazı.
Ama bu tek cesurum.
Ne?
Ama bu hiç.
Neyse yatayım.
Ama bu cesur. Ah neyse yatayım ya. Çok yoruldum. Ah. Ha.
Aa, sabah olmuş. Ya o kadar fakirleştim ki artık fırınımdaki artık fırını birkaç aylığını kapattırdım ama hiç param yok. En iyisi dileneyim. Ben sen evinde duracağım.
Sota. Ah bugün evimde duracağım ya. Nether'a gitmeyeceğim. Bu ne ya? Aa, yarın her gün Nether'da kalıyorum.
Tık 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 tık.
Efendim.
Abi bana para verebilir mi ya?
Ya peki.
Evinin yarısı yok.
Hani lan?
Arkana bak. Ya geldi şu. Neyse abi.
Ha bak, bak sana şunu vereyim. Bak bunu kumu Nether'da.
Abi yerde yer sanki yokmuş gibi. Aa, güzel güzel. Kusura bakmayın arkadaşlar, değişik gözüküyordum. Beni izleyen görür.
Ah Allah Allah. Neyse.
Hadi abi para ver, para para.
He dostum. Al bak. Bak bu ruh kumu bak bu çok değerli.
Para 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 para.
Altın kadar değerli bak.
Hayır, hayır abi. Aa, altın. Altın tane oldu. Hadi görüşürüz abi.
Lan. Onu geri ver. Hırsız.
Para, para verdi. Ve de aldım.
Nereye gidiyor?
Eşek satın almayı.
Benim atım var be.
Aa, eşekçi kapanmış ya la. Üzüldüm doğru.
Abi vurma abi. Abi vurma abi. Vurma abi.
<laughs> Nether'dan aldım ama o gazlardan aldığım var ya toplar güzelmiş ya.
Abi vurma.
<laughs>
Kollarım.
Lan dur seni kurtaracağım. Kurtaracağım seni.
Salak ben yüzmebiliyorum.
Ana yüzebiliyor musun?
Gerizekalı aptal öküz
<laughs> Arkadaşlar.
Ağzıma ettiğimi gebertti beni.
<laughs>
Tabi. Böyle şerefsizlerle oynarsan
Arkadaşlar. <laughs>
böyle günaha sokuyorum.
Evet arkadaşlar. Videoyu burada durduralım. <laughs>
Ben zaten lan ben videoyu durdurmam ki. Neyse ya. Aa, paran, paranı nasıl vereyim? Kaç lira vardı senin?
kırk üç, kırk üç verdiydim.
Lan benim parama girmiş yalancı, benim ikisi toplam kırk üç. Doldu.
Hadi lan oradan.
Lan cidden öyle. Benim parama karıştı.
Hı, tamam o zaman birazını koy. Hadi sen ya da hadi sen de dur. Acıdım. Bak dostum.
Ne?
Al al şunu.
Ya istemem ben ruhumu mukumu ya.
Ya adam ya Nether'dan geldi adam hiç değer bilmiyor he.
Ben bu hayatta iyiyim. Neyse ben eşek satın alayım.
Ya bu